Hepinize selam gençler. Bugün sizlerle dünyanın en ama en ama şirin oyunu oynuyoruz. 2 saniyenizi ayırıp like atmayı unutmayın. Hadi oyunumuza başlayalım. Şimdi biz şöyle bir tipimiz var. Tipimizi göstermiyor. Şimdi diyor ki yürü diyor, yürüdük. Hopla diyor. Hold shift spacer. Bu da tamam canım. Arkadaşlar daha çok böyle videoların gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın. Like tuşu bizim için önemli. Diyor ki bunları diyor rancher. Ne diyor? Slime'ları topla diyor. Bu rancher'ı. Try ref diyor. Ne? Slimepedia entry. Arkadaşlar bu arada bu oyunu satın alabilirsiniz. 35 liraydı ya da 32 liraydı hatırladığım kadarıyla. Şunu da al lan. Aynen arkadaşlar. Tamı tamına 32 lira bir oyun. Siz de arkadaşlar Steam'den alıp oynayabilirsiniz. Diyor ki polotları götürdüm kanki, götürdüm, ayarladım. Biliyorum biliyorum onları, biliyorum. Biraz oyunu biliyoruz tabii ki de biz de. Option'la bulduk bulduk, gel lan buraya artist. Şirin mi? Bana pek şirin gelmiyorlar. Aynen öyle. Neyse şimdi şu yemek diyor ki besle diyor onlar. Yedir diyor. Hop, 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 yedirin. Yiyin lan. Oğlum bu neden yemedi? Ye lan. Zorla ağızlarına sokuyorum ya. Anam slime'ın birini aldık. Dur dur al lan, geri git. Ne diyor diyor. Bu kadar işte oyun basit diyor. İngilizce bu kadar. Oha oğlum ben slime buldukça buluyorum lan. Çok slime varmış. Ne yapacağız kanki biz? Arkadaşlar benim bilme amacım oyunu biraz. Videolarını izledim tabii ki de ama sadece bu başını izledim. Başında ne yapacağımı bilmediğim için. Yavaş şuradan para gideriyoruz. Bu da bizim şeyimiz. Boş verin işte şeyimiz. İşte burası borsa. İşte şu an en değerli şey bu borsada şu altına benziyor. Bu altın herhalde. Onun içinde altın slime var herhalde. En değerlisi o herhalde, en zor bulunacak da o. Şöyle bir gidelim arkadaşlar. Oba. Oba. Abi online. Yemek toplayacağım arkadaşlar. Onları yedireceğim. Pogo fruit diyor. That's common fruit diyor. Arkadaşlar eğer beğenirseniz videoyu ben devamında çekeceğim. Onunla da kalmayacak. Ona ne diyor ki şey gelmiş bize, bildirim gelmiş. Oğlum burada da başka slime yok mu lan?
Başka slime yok mu oğlum ya? Çok sıkıcıymış. Ana o ne lan öyle? Arkadaşlar devamını bana söyleyin ne olacak. Videosunu çekmeyi düşünüyorum. Lan ne yaptın psikopat herif? Bu ne lan böyle? Bunun dikenleri var, patlatıyor, canımı azalttı benim. Oha, can azaltıyor arkadaşlar, bakın %70'e indi. Ha bu ne? Koş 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 koş. E diyor. He, map'i açıyoruz. Anladım. İşte dediğim gibi arkadaşlar, Steam'den oyunu alabilirsiniz. 32 liraya aldım herhalde ben arkadaşlar. Oyunu kuzenim oynuyordu. Çünkü kuzenim onu almıştım. Ondan biraz gördüm bazı şeyler. Ben de dedim ki neden bunun... Anam anam ne oldu lan sana, evrim geçirdi bu. Lan bu evrim nasıl geçireceğiz ki, çok pis merak ediyorum. Ha, ben... Lan! Oğlum ben bunu da evime alacağım. Bunları alamıyoruz. Tar diyor. He, bunlar tehlikeliymiş. Aga nasıl bir deliyiz ya biz, tehlikeliyiz. Şeyde yedirebiliyoruz mu ki arkadaşlar, durun. Orada büyük bir slime gördüm. Hadi onu gidelim yedirelim. Evet arkadaşlar, geldik. Şunu bir yedirmemiz lazım. Yedir yedir yedir. Hepsini yerim aga bu. Patladı. Oha, titriyor. Kendi plortunu yedireceğim. Aga bu yalnız plort sıçıyor. Ben oradan onu anladım. Neyse arkadaşlar, buna biraz daha yemek alalım. Acaba ne olacak? Çok pis merak ediyorum. Arkadaşlar ben o tarafı kesmişimdir. Siz de sıkılmayın diye. Dev slime'ı patlattık. Oha oğlum, bir tane versek yetiyormuş. Ne diyor? Gordo slime diyor. Bunları arkadaşlar İngilizce miydi? Şimdi değil. Lan yemeğe atıyorum diyor, oraya ne gidiyorsun? Neyse şuradan ne çıkacak merak ettim. Bu ne lan böyle? Ne diyor? Ormanetlermiş. Bu arada ona yeni bir güncelleme gelmiş arkadaşlar. Ben de anlamadım. Parti mod dedi yani. Parti modu gelmiş. Ne yapacağız parti modunda? Bunlar ormanetlermiş bunlar. Bir tane de anahtar bulduk. Onunla diyor ki kilitli yerleri açacaksın diyor. Açarız babam, dur.
Arkadaşlar bir de ben yemek toplamaya giderken bir şey buldum. Çok güzel bir şey. Yemin ediyorum efsane bir şey buldum ya. Nerede o mavi slime? Anam. O bir kedicik buldum. Neyse. Bunlardan ayarlayacağız şimdi. Şimdi arkadaşlar bir gidelim biz oraya. Evet. Bir de enerjimiz de bitiyor. Biraz kötü olmuş. Bir de anahtar işareti çıktı. Onunla işte bir yerleri açacakmışız. Nereleri açacağımızı ben daha bilmiyorum. Oo. Kır kanka şunu. İki tane. Aga oyun güzelmiş ya. Ya grafikler iyi yani, bir düşük sistemli bilgisayarlar için uygun olduğunu düşünüyorum yani. Ben bile bayağı iyi bir FPS alıyorum. Videoda kasacağını da pek ona buraya mı atlayacağım? Atladım. Ya ben nasıl çıkacağım? Ha, buradan çıkacağım. Eyvallah canım. O sizden bir tane de lazım. O, eyvallah eyvallah, burası neresi? Değişik yerlere geliyorum lan ben. Bana o ne lan? Ha, para da çıkıyormuş bunlardan. Neredeyim aga ben ya? Arkadaşlar ben yolumu şaşırdım galiba. Heh, tamam. Bulduk. Neyse biz bir eve gidelim. Eve de geldik sonunda. Şimdi bunları birini lan şuraya, birini şuraya yapmak istiyorum. Bir tanesini de şuraya. O süper oldu. Daha saat 5:30. Neyse sizi alacağım artık. Arkadaşlar şimdi bir sihirbazlık yapmazsam olmayacak. Şimdi bunları böyle iyi izleyin. Bakın. Ne oldular? Lan düşüyor bunlar. Aktive et diyor. Geliştirelim. Aga bizim fazladan duvar yapmamız lazım bu tipsizlere ya. Lan 4 tane vardı. Diğerini ne yaptınız siz? Neden kardeşinize ha? Ben kardeşinizi aç bıraktığını sandım. Şuna birini izleyin aga, bana plot lazım. Oğlum çok hemen çıkmayın, beni delirtmeyin ya. Arkadaşlar şöyle bir uyuyalım biz. Dediğim gibi beğenirseniz devamını çekeceğim. Ciddi diyorum bak. Star Mid. Diyor ki B diye bir işte, boş verin arkadaşlar. Şimdi biz 1000 ışık yılı sonra biz uykudaydık herhalde. 1000 ışık yılı sonra uyandık.
Ve slime avlayarak arkadaşlar şey geçiriyoruz. İşte geçindiriyoruz kendimizi. Biz de fakiriz. Biz de bir... Lan! Lan sana ne oldu? Slime'lar ölüyor. Hayır aga, bu videonun başlığı böyle olamaz. Üzgünüm. Ha, yemek bulduk. Birazdan da yemek bulmaya gideceğiz. Anahtarların daha ne işe yaradığını bilmiyoruz. Daha hala paramız yetmiyor oraya. 390 herhalde. Neyse. Dur şu kadar. Oğlum sen de mi yemek açsın? Oğlum bunlar herhalde aç ya. Oğlum bunlar uçuyor ya. Evet arkadaşlar. Geldim. Meyveleri arkadaşlar ben topladım. Şey olur diye nasıl ne demeye çalışayım. Canını sıkılır diye ben meyveleri kendi başıma topladım. Oraları keserim büyük ihtimalle. Keseceğim de zaten. Şimdi şunlara biraz bir yemek vermemiz lazım. Ver. Aga dur dur. Arkadaşlar bakın. Bir tane horozumuz var. İsmi ama farklı. Roesto. Roesto cidden çok değişik bir isim değil mi arkadaşlar? Bana göre öyle. Neyse bunlar hala plört çıkartıyor. Plört işimize yarar. Oha, bir tane daha horoz buldum lan. Oğlum çiftlik kuruyorum lan. Oha lan, oha oha. Bir an çok şaşırdım arkadaşlar, kusura bakmayın. Ne yapacağım ben? Ayarlayacağım. Bekleyin arkadaşlar. Onam anam. Araya karıştı. Lay. Sen git. Sen de git. Lan yine gitti. Olmuyor ama böyle arkadaşlar ya. Arkadaşlar sesler geliyorsa kusura bakmayın. Neyse. Hop hop tamam. Ol. Aga oyun çok eğlenceliymiş de. Ne bileyim bir değişik geldi yine de bana. Kural. Kurdum. Vallahi kurdum. Geç lan sen buraya. Sen de geç lan. Bir tane daha kankam olacaktı ya. Sen de geç. Bir daha var mı kankamız? Yok. Şimdi onları doyurmam lazım benim bir şekilde. Nasıl doyuracağız? Nasıl doyuracağız? Tavuklarla. Tavuk yiyorlar değil mi bunlar? Bir tane de horoz atalım. Bunlar roas diyor, ben horoz diyeceğim.
Yesenize. Lan yiyin. Aa, ne lan? Aktif ediyor. Bana yardım et diyor. Bu ne lan? 4 tane çilek istiyor. 4 tane de şu kedinin plortundan istiyor. Ben asla kimseden görev almam. Gidiyorum. Ama sen bana bir şey verecek misin? İşime yaramaz ki bu ya. Görevini yapmıyorum. İptal ediyorum görevi. Ha, buna yardım etmek zorundayız biz. Sinirim bozuldu ya. Dediğim gibi arkadaşlar siz de Steam'den alabilirsiniz. Neyse arkadaşlar ben görevi tamamlayacağım. Eğer tamamlayabilirsem tamamlarım. Arkadaşlar merak ettim şu an. Çok pis bir şekilde. Buraya atlarsak ölür müyüz? Bilmiyorum da şuraya falan gidiyor. Büyük ihtimalle yüzülüyor ya. Yüzülüyor aga, yüzülmese neden gidilsin? Hadi Bismillahirrahmanirrahim. Öldük. Suya atlamayacağız herhalde arkadaşlar. Hoş geldin diyor. Yeniden hoş geldin diyor. Bir şeyler diyor. Şunları topla. Ana. Oğlum biz ikide bir ölsek mi? Ne oldu lan sana? Oğlum ben... Sen bunu yemelisin evlat. Ye şunu. Herkesi plort yapmayacağım arkadaşlar. Biraz daha büyüdükten sonra yapacağım. Arkadaşlar şimdi. Arkadaşlar videonun devamının gelmesi için like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.